Evet arkadaşlar, C plus plus ile O O P derslerimize devam ediyoruz. Structure'lar konusunu işlemiştik bir önceki videomuzda. Ee, bu dersimizde structure'lar konusunu biraz daha açacağız arkadaşlar. Structure'ların pointer'larla birlikte kullanımını göreceğiz. Önce pointer'ları bir hatırlayalım arkadaşlar. Şimdi şurada bir örnek yapalım. Integer sayı eşittir on dedim. Burada ne yaptı? Bir değişken var. Bu değişkenimizde de on değerini tutuyoruz. Pointer tanımlayalım. Nasıl tanımlıyoruz? Integer yıldız operatörünü koyuyoruz. P T R eşittir yirmi dedim. Pointerlar bu şekilde atama yapılmıyor arkadaşlar. Çünkü pointerların görevi ne? Değişkenlerin adresini tutmak. Yani değişkeni tutmak değil. Şu an mesela F on bire bastığım zaman hata verdi. Dedi ki pointer değer tutmaz dedi. Yani yirmiyi atamayız, atayamayız. Neyi atayacağız? Adres operatörünü koydum ve sayı değişkenimi yazdım. Şimdi pointer'ım artık sayı değişkeninin adresini tutuyor. Şimdi F on bir, e, önce ekrana yazdıralım. Sayıyı yazdırdım. Aynı şekilde bir de pointer'ın tuttuğu değeri yazdıralım. Yani şu an aynı değerleri görmemiz gerekiyor. F on bire bastım. on, on. Bu ne yaptı? Hem sayı değişkeninin değerini gösterdi hem de pointer'ın gösterdiği adresteki değeri gösterdi. Şimdi sayı değişkeninin değerini değiştirmek istiyorum. on değil de yirmi yapmak istiyorum. Ne yapıyorum? Sayı eşittir yirmi diyebileceğim gibi arkadaşlar bu sayının içerisindeki değeri şu şekilde de değiştirebiliyoruz. P T R eşittir yirmi. Şu yaptığım işlem sayı eşittir yirmi anlamına geliyor arkadaşlar. Pointerlar gösterdiği adresin değerini değiştiriyor. O zaman onu da bir görelim. Şunları, e, aynen aşağıya da kopyalayacağım arkadaşlar. F on bire tekrar basacağım. Gördüğünüz gibi yukarıda on on, aşağıda yirmi yirmi. Şimdi pointerlar adres tutuyordu. Bunu bir de dizilerle yapalım. Pointerları iyi anlarsak arkadaşlar, e, hem nesne yönelimli programlamayı biraz daha iyi anlayacağız. Hem de ileride göreceğimiz, e, veri yapıları dersine, e, bu pointerlar çok fazla kullanılıyor. Ayrıca dinamik bellek yönetimiyle iç içe bir konu. O yüzden bu konuyu iyice anlamanızı istiyorum. Şimdi bir dizi tanımlayayım. Integer dizi diyeyim. beş elemanlı olsun. Dizinin elemanlarını şu şekilde atayabiliyorduk. Biliyorsunuz. Atadım. Dizinin, e, değerini yazdırmak istersek mesela dizinin ortadaki değeri otuz. Dizinin ikinci indisi yani. Bir görelim otuzu ekranda.
F on bire basıyorum. otuzu ekranda gördük. Şimdi dizi e, pointer'la da temsil edilir. Yani bunlar adres referans üzerinde çalıştığı için e, hemen bir pointer'la diziyi temsil edelim. Integer ptr eşittir dizi. Tabi dizilerde şu adres operatörünü eklemiyoruz. Çünkü diziler referans tipli oldukları için. Şimdi artık pointer'ım dizinin ilk değerini tutuyor. Adres olarak ilk indisinin adresini tutuyor. Artık diziye müdahale edebiliriz arkadaşlar. Yani dizinin ortadaki sayısı kaç? otuz. Ben o otuzu yüz yapmak istiyorum. Ne yapıyorum? Aynı şekilde P T R'nin arkadaşlar şöyle yapalım ya da P T R'nin ortadaki değeri ikinci indis, yani sıfırdan başlıyor. Eşittir yüz dedim. Şimdi tekrar yazdıralım. Dizi ikinci indisini bir görelim. otuzu mu göreceğiz yoksa yüzü mü göreceğiz? F on bire basıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüzü gördüm. Yani burada pointerlarla dizileri de müdahale edebiliyoruz, değiştirebiliyoruz. Hatta silebiliyoruz yani. İleride veri yapılar dersini görürseniz pointerlarla düğüm silme durumu çok fazla olur. Pointerlarla bu şekilde müdahaleler oluyor. Şimdi pointerları anladıysak arkadaşlar, structure'larla pointerlar nasıl kullanılıyor onu göreceğiz. Önceki videomuzda bir structure oluşturmuştuk. Neydi? Struct anahtar kelimesini kullanıyorduk. Bir de kişi diye bir yapı oluşturmuştuk. Yani bir e, kişi ismini, kişinin bilgilerini tutan değişkenler isim olabilir, yaş olabilir, boy olabilir. Ben fazla uzatmayacağım arkadaşlar. String ad diyeyim. Bir de integer yaş diyeyim. İki adet değişkeni var bu yapının. Şimdi ne yapıyorduk? Kişiden bir nesne üretiyorduk. E, nes bir diyeyim arkadaşlar. Ve nes bire değerlerini atalım. Şimdi nes bir nokta diyordum. Listeliyordu. Ad eşittir Ahmet diyelim. Aynı şekilde nes bir yaş eşittir yirmi beş diyelim. Bunu bir de ekranda görelim arkadaşlar. Bir önceki videomuzda bunu yapmıştık ama hem hatırlayalım hem de pekişmiş olsun. Nes birin yaşını da görelim. F on bire basıyorum. Ahmet ve yirmi beş değerlerini gördüm. Şimdi biz şunu bunu bu şekilde atayabileceğimiz gibi arkadaşlar nesneyi şu şekilde ilk nesneyi tanımladığım zaman parantez açarım. E, Mehmet derim. otuz derim. Bu şekilde de atama yapabiliriz yani. İlk nesneyi tanımlayınca ilk satırla hem tanımlama hem atamalarını yapabiliriz. Tabi burada sırayla. Burada ilk değişkenimiz string ad. İkinci değişkenimiz integer yaş. O yüzden burası o sıraya göre olması gerekiyor. Yani önce yaşı sonra ismi yapamayız. Hata verir. Şimdi Mehmet ve otuzu ekranda görelim. F on bire bastım. Gördüğünüz gibi Mehmet ve otuzu gördük. Şimdi structure'ları zaten biliyorduk, hatırlamış olduk. Şimdi burada pointer'larla kullanacağız. Pointer'larla nasıl kullanacağız? Şurayı temizleyeyim.
Bir nesne tanımladım. Değerleri yok şu an. Pointer e, nasıl tanımlıyorduk? Integer sayı diyordum. Pointer'ı da integer pointer diyordum. Tipleri aynı gördüğünüz gibi. Aynı şekilde yapıları da aynı şekilde kişi P T R. Mantık aynı arkadaşlar. Bu pointer'ım ne yapacak? Değer tutmayacak. Kişi yapısına ait bir nesnenin adresini tutabilir. O zaman ne yapalım? P T R eşittir. İsterseniz direkt ilk satırda atayalım. Nesne birin adresini tut dedim. Tabi burada ne yapıyorduk? Adres operatörünü ekliyoruz buraya. Şimdi burada artık pointer'ım nesne bire müdahale edebilir. Yani ben şurada nesne bir nokta ad dediğim zaman Ahmet'i ekliyordum. Aynı bu işlemi, şu işlemi arkadaşlar hemen altına yazayım. P T R nokta ad eşittir Ahmet olarak da yaparım. Tabi burada bir fark var, onu göstereceğim. Önce atayalım. Bir hata verecek. O hatayı birlikte görelim ve düzeltelim. P T R nokta yaş eşittir otuz diyelim. Ekrana yazdıralım. P T R'nin adını ve P T R'nin yaşını. F on bire basıyorum. Şimdi buradaki hatamız şu arkadaşlar. Pointerlarla iş yapacaksan noktayla değil de küçüktür, e, tire büyüktür simgesini. Yani şu e, komutu, şu simgeleri kullanmamız gerekiyor. Hemen şu nokta yerine tire büyüktür. Aynı şekilde yazdırırken de tire büyüktür, tire büyüktür. Yani kullanma mantığı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi F on bire tekrar basıyorum. Gördüğünüz gibi Ahmet otuz değerini görüyorum. Tabi burada pointer temsil ediyor. Ben burada Ahmet değil de, yani nesne birin değerini Ahmet değil de Mehmet yapmak istersem P T R ad eşittir Mehmet yapabileceğim gibi bu işlemin aynısını arkadaşlar, bunu yorum yapayım. Şuraya yazayım. Nesne birin nes birin nokta koyuyorum. Ad eşittir Mehmet. Böyle de değiştirebilirim, güncelleyebilirim. Yani şuradaki yaptığım işlem, buradaki yaptığım işlem aynı. Burada nesneye direkt atama yaptım. Burada da nesneye pointer aracılığıyla yaptım. Şimdi ekranda görelim. Artık burası Mehmet olmuş durumda. F on bire basıyorum. Gördüğünüz gibi Mehmet otuz. Şimdi burada e, ne yaptık arkadaşlar?
Pointerların yapılarla kullanışını gördük. Burada bilmemiz gereken en önemli kısım şu pointerlara erişme e, simgesi olarak küçüktür, e, pardon, tire büyüktür simgesini kullanıyoruz. Diğer durumlar aynı. Aynı şekilde iç içe yapı kullanırsak da bu şekilde erişiyoruz. Şimdi bu dersi burada bitireceğim arkadaşlar. E, structure'larla ilgili bir de fonksiyonlar konusunu anlatacağım. Bir sonraki videomuzda o kısmı işleyeceğiz arkadaşlar. Bu dersi burada bitiriyorum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.